Canlarım, herkese selamlar, ben Metiz'im. Bugün sizlerle versiyon 5 için geliştirmiş olduğumuz banka soygunundan bahsedeceğim. Ayrıca bu yenilendi. Arkadaşlar, öncelikle Las Venturas tarafına şu bölgeye taşındı. Bir adet numpad'e, bir adet de matkaba ihtiyacınız var. Bir de mor karta ihtiyacınız var. Ayrıca aktif polis olayları tabii ki de var. İçeri girdiğiniz zaman buraya giriyorsunuz ve buna sağ tıklıyorsunuz. Sağ tık attıktan sonra buradaki sayıları iyi görmeniz gerekiyor. 1, 2, 3, galiba 4 şuydu derken tekrardan bir kendimize mor kart basalım. Paneli açtıktan sonra şu sayılar geri ters dönecek ya, sırayı doğru bilmemiz gerekiyor. 1, 2, 3, galiba 4 şuydu, 5 de bu. Şimdi bu şifreyi unutmuyoruz. 77 63. Ardından buradan çıkıyoruz ve hemen şuraya gelerek elimize de matkabı alarak R tuşuna basıyoruz. Yön tuşları ile ısınmaya dikkat ederek buradaki kilidi kırıyoruz. Çift ısındı. Bundan bir sonraki artık matkabı şey yapar ve soygunu iptal eder. Durduk. Kilidi kırdık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kapı açıldı. Ardından tekrar buraya gelerek R'ye bastık. Şu şifreye giriyoruz. B'ye bastık. Ardından buraya girerek buradan da paraları artık alıyoruz. Banka soygunu sisteminde bu şekildeydi. 3 saatte bir yapılmaktadır. 7,5 milyon ile 15 milyon arasında para vermektedir. Arkadaşlarınızla yapmanız gerekiyor. Politikaları falan Discord'dan okuyabilirsiniz. Burada sizi bir dakika falan bekletiyor. Bu durumda da işte polislere bildirim gittiğinden dolayı polisler gelebiliyor. Kısacası işte yanınıza da bir rehine falan alarak buradaki parayı soyup kaçıyorsunuz. Banka soygunu sistemi de bu şekildeydi. Daha fazla göstermeme gerek yok. Bunun dışında herhangi bir şey olmuyor. Birazdan işte bütün parayı topladı gibisinden şey yapacak. Genel olarak sistem bu şekildeydi arkadaşlar. Hatta şöyle sonunu da göstereyim. Biraz bekleyelim. Bu şekilde işte Merkez Bankası soygunu gerçekleşti. Banka hesabından bilmem kaç bin lira para şey yaptı. Paramızı da verdi. Buradan sonrası artık tekrardan çıkış ve arabaya binip kaçış. Polis yoksa tabii.